Ne diyorsunuz? Bakalım bir okuyalım. Mansur Yavaş. Gül Ede Hür Başkan Mansur Yavaş'la diye bir kare var. Fotoğrafları var burada. Havuz bakımı parası nerede? Büyükşehir Havuz Bakımı ihalelerini kırk iki milyon liraya C H P Grup Sözcüsü Gül Eda Hür'e verdi. Adrese teslim ihalelerin otuz beş milyon liralık kısmı altı yıldır efendim kapalı Anka Park havuzuna ait.
Bak şimdi.
Neredeymiş havuz bakım parası? Nereye uçtu?
Şimdi e, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş, C H P'li bir vekilin, değil mi?
Evet.
Şirketine Ankara'daki havuzların bakım ihalesini vermiş.
Vermişler efendim.
Bir de yedi yüz elli milyon dolar harcanarak çürümeye terk edilen e, dünyanın ikinci, Avrupa'nın birinci tema parkı Wonderland, Anka Park havuzunun bile temizlenmesi için ihale edilmiş. Kapalı havuza bile para ödemiş. Alkış!
Evet, gerçekten.
Aferin! Hani siz hep dürüsttünüz. Hiçbir şey yapmıyordunuz. İğne ucu kadar bizde bir şey bulamazsınız diyordu. Aha yazmış adam.
Evet.
Kapalı havuza bile bakım ücreti yazmışsınız. C H P'li vekilin şirketine vermişsiniz. Kaç milyon T L?
Vallahi bak.
otuz altı milyon T L.
Evet efendim, otuz beş milyon liralık kısmı ya
otuz beş milyon. Bravo. Ne güzel iş. <laughs>
nasıl çıkılacak bu işlerin içinden Kerim Bey?
İçinden nasıl mı çıkılacak?
Evet.
Kızım bunların içinden bu dünyada çıkılmaz. Yarın öbür dünyada çıkılır. Teraziye koyduğunda görürsün.
Peki. Evet.